Arkadaşlar merhaba. Bu videoda kampta kullanabileceğimiz portatif bir duş yapacağız. Cihazımız iki bölümden oluşacak. Birincisi motor bölümü, ikincisi ise elektronik bölümü. Bataryayı ayrı tutmaya karar verdim. Islanmaya karşı daha korunaklı olacaktır. Bunun için gerekli olan malzemeler: bir adet pompa, duş başlığı, plastik hortum, üç nokta yedi volt batarya. Ben bu bataryaları laptop bataryalarının içinden çıkardım. Siz de çıkarabilirsiniz. Şarj modülü, konnektörler ve açma kapama switchleri. Son olarak voltaj yükseltici modül. İlk önce batarya kısmını hazırlayalım. Su alma riskine karşı modülün şarj soketini kullanmak yerine böyle kablosunu uzatmaya karar verdim. Böylelikle kutunun içine mümkün oldukça su girme riskini azaltmış olacağız.
İyi bir emiş gücüne sahip. Kampta ya da denize gittiğimizde ihtiyacımızı görecektir. Şimdi su ile denemesini yapalım.